Gene seyir etme üç ay öteye. Bu dava dedemden kaldı hakim bey. Otuz yılda babam düştü ardına. Siz sağ olun, o da öldü hakim bey. Kırk yıl önce, yani babam ölünce, kadılıklar hakimliğe dönünce, mirasçılar tarla takım bölünce, irezillik beni buldu hakim bey. Yaşım yetmiş iki, usandım gel git. Beni buldu burada yediğim zılgıt. Eğer diyeceksen bana ne, öl git. Oğlumun bir oğlu oldu hakim bey.